Merhaba, bugün sizi zamanda yolculuğa çıkarıyorum Antik Roma'ya. Yani tarihin belki de en görkemli, en karmaşık ama aynı zamanda en ilginç medeniyetlerinden birini. Peki Roma'da yaşamak nasıldı? Zengin olmak neleri getiriyordu? Ya fakirler? Bazen şaşıracaksınız, bazen hafifçe tiksineceksiniz ama asla sıkılmayacaksınız. Hadi başlayalım. Antik Roma'da zengin olup olmadığınızı anlamanın en kolay yolu kıyafetinize bakmaktı. Mor renk o kadar değerliydi ki sadece devlet adamları ve zenginler giyebilirdi. Çünkü mor boya deniz salyangozlarının iç salgısından elde ediliyordu ve bu işlem inanılmaz zahmetliydi. Ama hayat sadece lüks değil tabii. Çamaşır yıkamak için ne kullanılıyordu dersiniz? İdrar. Evet, gerçekten. İdrarın içindeki amonyak temizleyici özelliğiyle çamaşırhanelerde kullanılıyordu. Roma hamamları sadece yıkanma yeri değildi. İnsan burada sosyalleşir, iş konuşur, hatta dedikodu yapardı. Sıcak odalar, soğuk havuzlar, masaj hizmetleri, bir nevi bugünün sosyal kulüpleri gibi düşünebiliriz. Ama her hamam herkese açık değildi. Zenginler özel hamamlara giderken fakir halk ya halk banyolarına giderdi ya da hiç gidemezdi. Temizlik de bir ayrıcalıktı zaten. Zengin Roma sofraları deyince aklınıza biraz abartı gelsin. Çünkü gerçekten abartılıydı. Kızarmış domuz, deve kuşu yumurtası, hatta kuşların içinden kuş çıkan yemekler. Bir de üstüne altın tozu serpilmiş mi tamamdır. Ama en tuhafı şu, çok yiyip tıka basa dolanlar kusup yeniden yiyordu. Bu amaçla özel kusma odaları bile vardı. Ve bu lüks sofraların altında köleler vardı. Gerçek anlamda altlarında, yani sofraların altında. AntikRoma teknolojide de ilginç şeyler denemiş. Yer altındaki boşluklardan sıcak hava geçirilerek evler ısıtılıyordu. 2000 yıl öncesinden bahsediyoruz. Fakat bu sistem sadece zenginlere özeldi. Fakir halk taş duvarlı, dumanlı, karanlık ve soğuk evlerde yaşardı. Tek ısı kaynakları küçük bir ateş veya fenerdi. Tuvaletler Roma'da kamusal alanlardaydı. Yan yana sıralanmış taş oturaklarda herkes birlikte ihtiyaç giderirdi. Gizlilik o yoktu. Temizlik ise şöyle yapılıyordu. Bir çubuğun ucuna bağlı sünger. Herkes aynı süngeri kullanırdı. Suyla durulayıp bırakırlardı. Bugün için düşünmesi bile zor değil mi?
Kolezyumda 50 bin kişi bir araya gelip gladyatör dövüşleri izlerdi. Ama bu dövüşler sanıldığı gibi hep kılıç kuşanmış kahramanlar arasında geçmezdi. Bazen gladyatör vahşi bir hayvanla dövüşürdü. Bazen suçlular halka açık şekilde infaz edilirdi. Ve bütün bunlar eğlence kabul edilirdi. Bir bakıma bugünkü stadyum kültürünün çok daha vahşi versiyonu. Roma'da süpermarket yoktu ama forum denilen açık hava pazarları vardı. Burada yiyecekten kıyafete, kölelerden haberlere kadar her şey bulunurdu. Zenginler alışverişe çıkmazdı, kölelerini gönderirdi. Ama halk için forum hem alışveriş yeri hem de dedikodu merkezidir. Sık sık yıkanmak herkesin harcı değildi. O yüzden parfüm kullanımı yaygındı. Kadınlar ve erkekler çiçek yağı, baharat, kokular ve tütsülerle bedenlerini kaplardı. Kokunun kötü olması utanılacak bir şeydi ama yıkanmamak o kadar garipsenmezdi. Gördüğünüz gibi Antik Roma'da hayat zengin için ihtişam, fakir için hayatta kalma mücadelesiydi. Ama her sınıfın da kendi kuralları, kendi alışkanlıkları vardı. Kimi mor tunikle gösteriş yaparken, kimi çamaşır için idrar topluyordu. Ve hepsi aynı şehirde, aynı imparatorluğun egemenliğinde yaşıyordu. Peki siz Antik Roma'da yaşamak ister miydiniz? Zengin mi olurdunuz, halktan biri mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz Orta Çağ'da hayat ya da tarihin en tuhaf yasakları gibi konularda anlatırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.